Koronavirüs salgınına karşı vatandaşların koruma yöntemlerinden birisi olarak gördüğü ıhlamurda sezon öncesi zamlandı. Bir önceki yıl yapraklı ıhlamurun kilosu yüz liraya, çiçeklisi ise iki yüz liraya satılırken bu yıl fiyatlara zam geldi. Koronavirüs salgını sonrasında az toplandığını belirten aktar Furkan Zenci şöyle konuştu.
Ihlamura bu sene talep fazla yüksek ama e, fiyatlarımız da çok yükseldi. Aldığımız yerlerde fiyatlarını hep yükseltti. Geçen seneye göre yüzde elli, yüzde altmış gibi bir zam oluştu bu senede. Ve geçen sene daha fazla ıhlamur toplanırken bu sene daha da az ıhlamur toplamaya başladı köylülerimiz. Bundan dolayı biraz cep yakıyor ıhlamur. Şu an yapraklı olan yüz elli yüz altmış lira aralarında fiyatı, çiçek olan da iki yüz elli üç yüz lira gibi değişiyor.
Ihlamuru gramla alan Ümit Çetin ise şunları söyledi.
Ee, geçen sene bu poşeti beş liraya almıştım. Bu sene bana on lira dediler aynı poşete. yüzde yüz zam gelmiş. Ben de çok şaşırdım. Sordum nedenini. Bu sene Covid'den dolayı herhalde her şeye zam geldi. Ben de ıhlamuru bu paketi geçen sene beş liraya almıştım. Şimdi on liraya aldım. Kilosunu sordum, yüz altmış lira olmuş. Geçen hafta yüz elli liraydı. Anlamsız bir çıkış var. Ben de çözemiyorum yani. Allah sonumuzu hayretsin, ne diyeyim. Çiçeklisi iki yüz elli lira dediler kilosuna. Ona zaten verecek gücümüz yok. Zaten iş gücü yok biliyorsunuz Covid'den dolayı. Yani çok fazla iş yapamıyoruz. Bütçemiz buna yetti. Bunu aldık. Artık bununla idare edeceğiz. Valla bu herhalde birkaç gün gider. Şimdi evde çoluk var, çocuk var. Hepsi e, ıhlamuru içmek zorunda. Başka türlü korunma şansımız yok. Hem kış geldi, grip aşısı da yok piyasada. Yani ciddi manada bir sıkıntı var. O yüzden korunma yollarını doğal yollarla çözmeye çalışacağız. En güzeli de ıhlamur.